Babet yapım videomuzun ikinci bölümüyle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomda sık iğnelerimizi anlatmıştım ve zincir üzeri sık iğnelerimizi. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sık iğnemize kaldığımız yerden bir, iki, üç, dört, beş. Burada beşinci yuvaya kadar sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beşinci yuvaya battım şu anda. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir adet zincir çekiyorum arkadaşlar. on bir adet zincirimizi çektik. İlk ördüğümüz zincir üzeri sık iğnemizi alıyoruz ve buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuzuncu yuvaya bir sık iğne örüyoruz. Şöyle bir, hemen yanındaki yuvaya iki, yanındaki yuvaya üç. İlk ördüğümüz zincir üzeri sık iğnelerimizin üzerine üç adet sık iğnemizi ördük. Tekrar on bir adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Ve buradan bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya batıyorum arkadaşlar. Ve sık iğnemize devam ediyorum. Sık iğnemizi örelim. Topuk kısmında bir kaydırma ile eklememizi yaparak devam edelim arkadaşlar. Zincir çektiğimiz kısma kadar.
Sırayı tamamladım. Sık iğnelerimizi örerek zincir çektiğimiz kısma kadar geldik ve burada diğer e, parçalarda uyguladığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Şöyle zincirimizi alalım. Üzerinden değil, arkasındaki sırtındaki ilmekten sık iğnemizi örmeye devam edelim arkadaşlar. Şöyle arkasını çeviriyorum. Zincirimizin sırt kısmındaki ilmekten devam ediyoruz. Gördüğünüz ve sırt kısmındaki ilmeklerin üzerine sık iğnelerimizi örelim ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırt kısmındaki ilmeği kullanarak sık iğnelerimi ördüm. Bir önceki sırada ördüğümüz üç adet sık iğnenin üzerine de üç adet sık iğne örüyoruz. iki ve üç. Aynı şekilde bu kısımda da zincirimizin sırt kısmını kullanarak şöyle kolaylık olsun diye bu şekilde döndürüyorum zincirimi. Gördüğünüz gibi bu arka kısmındaki ilmeklere sık iğnemizin burada muntazam durması için arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde örüyoruz. Devam edelim. Sık iğnemizi örelim ve gelelim. Benim tığım takıldı yine.
Tamamlayalım arkadaşlar sık iğnelerimizi. Ve son sık iğnemizin arkasından yine ilmeğini alıyorum ve örüyorum. Ve sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk bölümde bu sık iğne kısmını zaten anlattığım için uzatmak istemiyorum aslında. Yine sık iğnelerimizi örelim. Burada bir kaydırma ile eklememizi yapalım. Bir zincir ile üst sıraya çıkıp tekrar bu kısma gelelim arkadaşlar. Sırayı tamamladım. Sık iğnelerimi ördüm ve geldim arkadaşlar. Burada yine beş yuva. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci yuvaya batıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beşinci yuvaya sık iğnemi yaptım. Ee, tekrar şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve burada on iki adet zincir çekiyorum arkadaşlar. on iki adet zincirimizi çektik. İlk ördüğümüz ilk e, bir önceki sırayı ilk ördüğümüz sık iğne zincire batmıştık. Şimdi ikincisine batacağız arkadaşlar. İkincisini alıyorum. Aynı şekilde dokuz adet sayıyorum ve işaretliyorum burayı. Şöyle sık iğnemizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. İşaretleyicimi dokuzuncu yuvaya ekliyorum arkadaşlar. Ve bunu şöyle on iki adet zincirimi çektim. İşaretlediğimiz dokuzuncu yuvaya tekrar sık iğne yaparak devam edelim arkadaşlar. bir, Şöyle iki ve üç. on iki adet zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Tekrar şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Net olsun. beşinci yuvaya batıyorum ve sık iğnelerimize devam ediyoruz. Bu şekilde sık iğnelerimizi tamamlayalım ve gelelim arkadaşlar. Tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Sık iğne sıramızı tamamladık. Yine bir alt sırada olduğu gibi zincirimizin şu şekildeki zincirimizin şöyle sırt kısmındaki ilmekten sık iğnemizi örmeye devam ediyoruz. Buradaki on iki adet zincirimizin üzerine sırt kısmına on iki adet sık iğnemizi örelim. Bu şekilde. Ve üç adet sık iğnemizin üzerine de tekrar bir alt sırada olduğu gibi üç adet sık iğne örelim. İşlem tekrarı yaparak bu şekilde ben tığımı değiştirmek istiyorum. Çünkü zinciri sıkı çektiğim zaman tığım kolay kolay sırt kısmına girmiyor. Şöyle daha ince bir tığ alabilirsiniz eğer siz de zinciri sıkı çekmiş iseniz. Bu şekilde zincirimizin sırt kısmındaki ilmekten sık iğnelerimizi örelim arkadaşlar.
Ve üç adet sık iğnemizin üzerine geldim. Buraya yine üç adet sık iğne örelim. iki ve üç. Tekrar zincirimizin sırt kısmından on iki adet sık iğnemizi örelim arkadaşlar. Ve sık iğnelerimize devam ediyoruz. Umarım e, anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ne yaptık burada? İlk dört adet ördüğümüz zincir üstü sık iğneleri bir sonraki beşinci sırada ilk ördüğümüz sık iğne ile birleştirdik. Bir sonraki sırayı ikinci ördüğümüz sık iğne ile birleştirdik. Bir sonraki sırayı arkadaşlar aynı şekilde işlem tekrarı yapıyoruz. Üçüncü ördüğümüz bu şekilde zincir üstü sık iğnemizle birleştiriyoruz. Bir sonraki sırayı dördüncü ördüğümüz zincir üstü sık iğne ile birleştiriyoruz. Ee, bunu biz tekrar yapalım. Burada iki adet anlattım. Üçüncüyü örelim. Dördüncüde yine birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar işlem tekrarı yaparak üç adet bandımızı ördüm. Şimdi dördüncüye geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci yuvaya sık iğnemi örüyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve burada dördüncü yani son ördüğümüz zincir üstü sık iğne bandımızı alıyoruz.
dokuz sağda dokuz solda sık iğne kalacak arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. bir, iki ve üç. Bir alt sıralarda uyguladığımız işlemin tekrarını yapıyoruz. Tekrar on iki adet zincir çekerek sık iğnelerime devam ediyorum. Bir alt sırada olduğu gibi arkadaşlar işlem tekrarı yap- yapalım. Son sırayı da tamamladım. Ve burada yine topuk kısmında bir sık iğneyi örmüyorum. Diğerine kaydırma işlemi ile eklememi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve ipimi uzatıyorum. Ördüğümüz babetin üzerinden geçiriyoruz ve buraya bir düğüm atmış oluyoruz. Şimdi son sıramızı öreceğiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. İçerisine ben e, farklı bir taban ekledim. Dilerseniz keçe taban ekleyebilirsiniz. Dilerseniz e, yine farklı bir taban uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi son sıramızı örüyorum. İpimi burada düğümledim arkadaşlar. Buradan başlayıp burada bitireceğiz. Şöyle ördüğümüz sık iğnelerin üzerinden ipimi bırakıyorum gevşek bir şekilde ve sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci yuvaya batıyorum ve tığıma bir ilmek alıyorum. Bir zincir ile düğüm atalım. Evet, gevşek oldu. Hemen yanındaki yuvaya, aslında hiç düğüm atmasam daha iyi olacaktı. Hemen yanındaki yuvaya sık iğne ile devam ediyorum arkadaşlar. İpimizi bıraktığımız ipi arada yürüterek sık iğnemizi örelim. Yine karşı tarafta beş adet yuva boş bırakacağız ve tekrar geriye döneceğiz. Karşı tarafa kadar örelim ve gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Sık iğnemi ördüm ve burada bir adet sık iğneyi şöyle kaydırma yapıyorum ve geriye dönüyorum. Kaydırma yaptığım sık iğneyi örmüyorum arkadaşlar. Şöyle yakın göstereyim. Kaydırma yaptığım sık iğneyi örmüyorum. Bir diğer sık iğnenin tepesine batarak devam ediyor ve son sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Son sıramızda tersinden örüyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna gelelim ve bitirelim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Ve burada tekrar bir kaydırma ile sıkılıyorum ve bitiriyorum. İlk yuvada değil, ikinci yuvada yapıyoruz kaydırmamızı. Ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, açık renk bir içlik takmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar, babetimiz kullanıma hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle örelim arkadaşlar. Kolay gelsin.